Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Merkez Ofisi açılışı ve Ustalara Saygı Ödül Töreni'nde yaptığı açıklamalar yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi. Erdoğan'ın "Şimdi birileri çıkıp aç kaldık diyor. Ya vicdansızlık yapma. Ne aç kaldın? Aç kalan filan yok. Yeter ki bu noktada dürüst ol, samimi ol" sözlerine C H P Sözcüsü Faik Öztrak ve Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba sosyal medya hesaplarından tepki gösterdi. Erdoğan'ın ifadelerine yanıt veren C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak, sarayında zencefilli somonlu suşileri, kornişona sarılı dana rozbifleri, ejder meyveli smoothie'lerle midede yumuşatanlar, yatmadan hazım için manda yoğurdu, kestane balı, Medine hurmasını yulafla karıştırıp afiyetle mideye götürenler açlıktan ve açın halinden elbette anlamaz dedi. Veli Ağbaba ise asgari ücret açlık sınırının bin yedi yüz altmış dört lira altında, iki yüz lira en büyük banknot dört kilogram biber etmiyor. Fırınlarda bayat ekmek satılıyor. Gıda enflasyonunda Avrupa birincisiyiz. Her gün iğneden ipliğe zam geliyor. Maaşlar her geçen gün eriyor. Bazı şehirlerde üçüncü el giysi ayakkabı satılıyor. Sarayda iyice halktan kopmuş, dünyadan haberi yok. Şu sözü bir kahvede, sokakta söylese ağzının payını alır ama ona da cesareti yok, yazık dedi.